Genellikle korsanlık dediğimizde aklımıza hemen ilk gelen üç şey nedir? Ahşap gemiler, siyah bayraklar ve hazine avları gibi şeyler. Sinema ve edebiyat dünyasında bu tarz romantik hikayeler varken aslında günümüzde modern korsanlıkta maalesef ki böyle şeyler yok. Günümüzde korsanlar Afrika'nın güneydoğu kıyılarında, Karayipler'de veya Orta Doğu'nun bulunduğu belli başlı açık denizlerde, hatta Asya'da bile olmak üzere Asya'daki denizlerde, Hint Okyanusu'nda bile halen daha da günümüzde faaliyetler gösteriyor. İşte bugün sizlere modern korsanlığın gerçek yüzünü ve Maersk Alabama gemisini anlatacağım. İyi seyirler. Modern korsanlık nasıl işliyor? Öncelikle modern korsanların nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Geçmişte korsanlık gemilerdeki malları ve değerli eşyaları çalmak üzerine kuruluydu. Bugün ise korsanların en büyük amacı fidye karşılığında gemi ve mürettebatı kaçırmak. Peki korsanlar nasıl saldırıyor? Küçük hızlı tekneler kullanarak büyük ticari gemilere yaklaşıyorlar. Ellerinde A K kırk yedi ve R P G gibi ağır silahlar bulunuyor. Gemiye tırmanmak için kancalar ve merdivenler kullanıyorlar. Mürettebatı rehin alıp geminin sahibinden fidye talep ediyorlar. Korsanlık özellikle Somali'nin kıyıları ve Aden Körfezi bölgesinde büyük bir sorun. Somali'deki iç savaş ve ekonomik kriz birçok insanı korsanlığa yönlendiriyor. Maersk Alabama olayı. Şimdi tarihte ses getiren Maersk Alabama saldırısına göz atalım. Tarih sekiz Nisan iki bin dokuz. Yer Somali kıyıları. Korsanlar dört Somali korsanı. Mürettebat yirmi Amerikalı denizci. Maersk Alabama Amerika'ya mal taşıyan bir ticaret gemisiydi. Kaptanı Richard Phillips bu gemiyi yönetiyordu. sekiz Nisan iki bin dokuz günü Somali kıyılarında seyir halindeyken silahlı korsanlar gemiye yaklaştı ve mürettebatı rehin almaya çalıştı. Ancak mürettebat korsanlarla savaşarak geminin kontrolünü korudu. Sonunda korsanlar gemiden çekilip sadece Kaptan Phillips'i kaçırdı. Kaptan küçük bir can kurtarma botunda korsanlarla birlikte günlerce rehin tutuldu. Ardından Amerikan ordusu bu olaya el attı. Bu olay dünya basınında büyük ses getirdi. A B D Deniz Kuvvetleri devreye girerek U S S Bainbridge savaş gemisini olay yerine gönderdi. Günler süren gerilimli pazarlıkların ardından keskin nişancılar devreye girdi ve kaptanı kaçıran korsanları etkisiz hale getirdi. Kaptan Richard Phillips sağ olarak kurtarıldı. Ancak bu olay dünyaya Somali'deki korsanlık tehdidini bir kez daha hatırlattı. Kaptan Phillips filmi ve gerçeklerine bakarsak, bu olay o kadar büyük bir yankı uyandırdı ki Captain Phillips filmiyle Hollywood'a taşındı. Film, korsanların saldırısını ve mürettebatın mücadelesini dramatik bir şekilde gözler önüne seriyor. Tom Hanks'in canlandırdığı Richard Phillips karakteri modern korsanlığın ne kadar tehlikeli olabileceğini izleyiciye aktarıyor.
Film gerçek olaylardan uyarlansa da bazı noktalar Hollywood efektleriyle abartılmış olabilir. Örneğin Kaptan Phillips'in kendisini korsanların eline bilerek teslim ettiğine dair sahne gerçekte yaşanmamış. Ancak genel olarak film olayın gerilim ve dram yönünü başarılı bir şekilde aktarıyor. Hatta gerçek hikayede bu olay kaptanın erken ve hızlı bir şekilde seyir yapması için daha kıyıya yakın seyir yapıyor ve seyir yaptığı yer korsan bölgesine yakın mesafede. Bu olayı kendisi yazmış olduğu kitabı olan A Captain's Duty, yani bir kaptanın görevi olarak kitabında anlatıyor. Sonuç olarak günümüzde korsanlık hala büyük bir problem. Birçok ülke savaş gemilerini kullanarak korsan saldırılarını önlemeye çalışıyor. Ayrıca ticari gemilerde silahlı güvenlik ekipleri bulundurmak korsanlara karşı alınan önlemlerden biri. Deniz güvenliğini etkileyen çevresel faktörlerden biri. Ayrıca NATO, Birleşmiş Milletler ve Marsek gibi kurum ve kuruluşlar bu tarz olayların önlenmesi için çalışmalar yapıyor. Ancak korsanlık sadece askeri güçle çözülebilecek bir sorun değil. Somali gibi ülkelerde ekonomik istikrarsızlık sürdüğü sürece korsanlık faaliyetleri halen daha günümüzde devam edecek.
Evet, günümüzde halen daha olduğu gibi korsanlık saldırıları devam ediyor. Bunun üzerine bir sürü önlemler alınıyor ama en sonunda da dediğim gibi yani Somali gibi bir ülkenin ekonomik istikrarsızlığı ve ekonomik çöküntüsü oradaki halkın ve insanları ister istemez korsanlığa teşvik ediyor.
Ve biz bu korsan
Korsan saldırılarına baktığımızda bir önceki videomda denizde güvenliğe dair olan çekmiş olduğum videoda da deniz güvenliğini etkileyen çevresel faktörlerden biri gemilere olan korsan saldırıları.
eski
Eski dönemlerdeki korsanlığı mesela iyi anlatan size üç tane oyun önerebilirim. Bunlardan bir tanesi Tortuga. Gemi kiralayıp gemi işlettiğiniz, hatta korsancılık faaliyetleri yaptığınız gayet güzel bir oyun. Mesela Microsoft'un kendi stüdyo oyun ekibiyle geliştirmiş olduğu Sea of Thieves oyunu da bunlardan biri. Ünlü Assassin's Creed serisinin dördüncü oyunu olan Assassin's Creed Black Flag ve Assassin's Creed Rogue bu oyunlardan sadece ikisi. Ve Assassin's Creed serisine de baktığımızda mesela korsancılık faaliyetlerini anlatan güzel oyunları da var. O dönemi de gayet güzel tarihsel yansıtan oyunlardan bir seri.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte günümüzdeki modern korsancılık faaliyetlerini anlatmış oldum ve korsancılık faaliyetinin deniz güvenliğindeki çevresel faktörlerden biri olduğunu bahsettim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.